Herkese İran'dan merhabalar. Şimdi indik. İmam Hümeyni Havalimanı'ndayız. Burada ilk önce paramızı bozdurduk. Şimdi de şey yapacağız. Yeni hattımızı alacağız. 500 TL kaç lira yapmıştı?
9000 تومان.
9000 tümen.
900 bin تومان.
900 bin tümen. Daha İran şeysi hala daha çözemedik. Peki alacağımız hattın ismi neydi?
Emraha Evvel.
Emraha Evvel hattını gelirseniz tavsiye ederim. 10 GB. O da 100 TL'ye denk geliyor. 2000, 200 tümen. Burası güzel. Kaybolmayacağınız küçük bir yer. Yani isteseniz de kaybolamazsınız. Bir de Snap uygulamasını indirmeden gelmeyin. Snap indirdikten sonra şey yapacaksınız. Bir telefon hattı alacaksınız. Telefon hattını tanımlayacaksınız. Onunla Snap'a giriş yapacaksınız. Girişten sonra da Snap'ı kullanmaya başlayacaksınız. Adaşım Ali ya dedi zorla, dedim ben burada kalacağım biraz daha dedim. Dolanırım bakarım. O dedi ki olmaz dedi, ben seni dedi eve götüreceğim dedi. Abi bu kadar misafirperver görmedim ben. Gerçekten misafirperver bir yer. Bir de Türk pasaportunu verdiğinde direkt geçiyorsun yani. Hiçbir sıkıntı yok. Ama mesela normal diğer pasaportları bekletiyorlar. Diyorlar ki vize, diyorlar ki şu, diyorlar ki bu. Ama burada böyle bir şey yok. Türk pasaportun varsa direkt abi transit geçiyorsun diye hiç sıkıntı yok yani. Ama mesela bizde öyle mi? Yabancı birisi gelsin bekletir. Şöyle yapar, böyle yapar. 2 saat şey yapar. Ama burası gerçekten adam hakkını yemeyeyim. Türk olduğumu duydu, pasaportumu aldı. Direkt hiç kuşkusuz, sualsiz hadi gir dedi. Bu kadar. Bu kadar. Ali abi bizi Snap'e indirdi. Oradan bakalım evine gideceğiz. Allah, bütün korsanlar burada. En üst katta.
بله.
Güzelmiş burası ya. Şimdi burada da bir tane bir kebapçıya geldik. Şimdi buranın da bir kebabını deneyeceğiz. Böyle bir yer. Güzel ya.
Şimdi kebapla bir de şey getiriyorlarmış. Bunun ismi neydi Ali abi?
O zeytin.
Zeytin.
Zeytin var.
Zeytinle beraber getiriyorlar.
Da ayran İran'da değil de du.
Du.
Türkiye diğer ayran ama
Bildiğimiz zeytin yani. Ayran. Normal ayran. Tadına bakalım içinde ne var. Güzel ya. Tatlı. İçinde ne var?
Onun içinde
Pekmez var herhalde.
evet.
Fındık var. Yeşil zeytin.
Nar şeyi var.
Nar ekşisi.
Nar ezmesi.
He, nar ezmesi.
Nar ezmesi. Biraz da şöyle
Tahin olur mu?
ceviz var.
Ceviz. He. Güzelmiş ama. Biraz tatlı ama. Buranın ayranı da bu nane oluyor değil mi içinde? Nane.
Nana.
He. Naneli ayran. Bu güzel bir şeye benziyor. Bakayım tadına. Çok güzel. Çok iyi. Değil mi Ali abi? <laughs> Ali abi bayağı bir yemek yiyor. Acıktı.
Ha, ben de acıktım.
İkimiz de acıktık ya. Ben en son sabah evde yedim. O da işte <laughs> hanımın zoruyla. Yok gitme, yok şey yapma. Yok işte bir sürü şey. Dedim gideceğim. Ne olursa olsun. Devam edeceğiz.
Kebap.
Abi böyle bir şey geldi. Bu ekmeğin ismi neydi abi?
Taftun.
Taftun. Taftun ekmeği. Bir de böyle kebap. Bu toplamı ne kadar etti? Toplam ne kadar? Böyle.
Ama böyle olur 500 500 50 bin tümen.
550 bin tümen.
Olur böyle 300 liradan biraz çok.
300-350 lira. Vay be. 300-350 lira. Abi böyle bir şey <laughs> olamaz ya. İlk defa bu kadar çok yemek yedim. Ama bak keşke kebabı burası yapsaymış diyeceğim ama burası en ünlü salaş yeri. Lokal yeri en güzel. Böyle yerel yerlerinde. Gerçekten 10 numara. Limon, köz domatesle beraber 10 numara. Bir de ekmek. Onlar da ekmeğe nan diyor. Türkçe'de ekmek nan. Burada da nan diyorlar. Kültür aynı, hemen hemen aynı. Hiç değişmiyor yani. Çok fazla uçurum bir fark yok. Kendini her türlü ifade edersin yani. Her türlü ifade eder. İstesen de istemesen de. Yani şunu istiyorum da alırsın, bunu istiyorum da alırsın yani. Türkçe. Türkçe. Abi çok iyi ya. Bir de bir şerbet ikramı yapıldı. Bu buraya özgü kiraz şerbeti. Misafirlere ilk önce böyle kiraz şerbeti ikram ediliyormuş. Ben de güzel bir yaptırdığım bir hediye vardı. Onu takdim ettim. Bugün <clears throat> saat 9.30 civarı sabah kahvaltı yaptık. Ali abiyle beraber. İşte VPN'lerimizi falan ayarlıyoruz. Çok güzel bir çayları var. Yola çıkacağız ama bir türlü VPN işini çözemedik. Burada gerçekten bayağı bir sıkıntı. Ali abiyle bayağı bir şey yapıyoruz. Kahvaltı gerçekten çok iyi. Aynı bizimki gibi. Pek bir farkı yok. Aynı böyle. Sarı yağ bayağı bir kullanıyorlar. Meyve olmazsa olmaz. Ali abi bu VPN işini biz nasıl yapacağız ya?
<laughs> Biz bu VPN var. Ona göre yeniden başlayak görek ne olur da olur connect olur olmaz.
Valla çok denedik ama olmadı.
Olur olur.
Olur. Olur, bu da olur.
VPN.
Ondan sonra Snap'imizi indirdik. Snap'i öğretti Ali abi bize.
Ha, Snap.
Ondan sonra Snap'i öğrendikten sonra yolculuğumuza başlayacağız. İşte bugün Azadi Meydanı'ndan Golestan Sarayı'na. Gerçekten bir daha diyeceğim. Beni burada nasıl böyle o kadar böyle misafirperver insanlar ki yabancı gördüler mi mesela direkt anlıyorlar. Çok cana yakın insanlar. Gene bizim kültürden insanlar yani gerçekten çok iyi insanlar. En çok beğendiğim çayları. Daha ne diyebilirim?
Ekmek. <laughs> Sengek buna diye sengek.
He, bu sengek ekmeğini gösterelim.
Ha, göster. <laughs> Aşkına böyle.
Böyle
Ha, buna diye <laughs> uzun olur.
böyle uzun oluyor.
Sengek buna söyleri.
Bunun adı sengek. Tadı yok, tuzsuz.
Tuzsuz da.
He, tuzsuz ekmek.
İran'da çok ha,
İran'da çok tuz kullanılmıyor.
yok çok
Ondan sonra aynı bizim gibi sarı yağ var.
kaymak yağı da.
Kaymak yağı. Peynir, domates.
Peynir var, domates var.
Ama mesela domatesi Türkiye'den baya bir farklı. Böyle nasıl diyeyim? Damarlı. Hani normal
Ha, bunlar böyle <laughs> diyor. O da yine
nasıl bir tane göstereyim? Bizimki gibi değil.
öyle de var. İran'da da var.
He.
Bunları biz almıştık böyle.
Ama mesela ben bunun domatesi nasıl anladım biliyor musun abi? Böyle hep damarlı oluyor böyle.
Ha, damar.
Bizimki su gibi oluyor. Damarsız böyle GDO.
Öyle de var. İran.
Öyle tanıtalım. Çok sıcak bir güne merhaba diyeceğiz. İşte şimdilik aktaracağım şeyler bunlar. Zaten sim kartı, mim kartı her şeyi anlatmıştım size. O en basiti, en kolayı. O tabi ama Farsça bilmediğiniz için baya bir zor olabilir. Birisi size yardım etse daha iyi olur. Herhangi bir insan bile size yardımcı olabilir yani o konuda. Bu kadar.
Merhabalar. Bugün burada şeye geldik. Arkamda görmüş olduğunuz Azadi Meydanı'na. Bu Azadi Meydanı 1971'de Hüseyin Ahmet tarafından yapılmış 50 bin metrekare alanda Tahran'ın en büyük ikinci meydanlarından bir tanesi. Burası ayrıca Sasani mimarisi kullanılıp gördüğünüz şekilde aşağılarda çok güzel bir mimari ile donatılmış bir şekilde. Çok güzel bir görsel şölen gösteriyor bize. Bugün burada hava yaklaşık 40-41 derece santigrat. Bayağı bir sıcak. Trafik oldukça yoğun. Burası en kalabalık meydanı. Buradan daha büyük bir meydan yok. Birkaç tane daha towers falan vardı da oralara falan gidemedim. Buraya çok büyük bir zorluklarla geldim. Ya büyük bir zorluk derken yani yol mol çok sıkıntı yani. Gidilmiyor. Gitsen de gelemiyorsun. Şimdi buradan da burayı çekeceğiz. Buradan da birkaç tane daha yere gideceğiz. Burayı daha yakından da göstereceğim. Ayrıca altta bir tane daha şey var. Bir mağaza gibi, herhalde müze. Oraya da gidip bakacağız. 1971'de yaşanan pek bir şey bulamadım. Basra Körfezi işgali falan diyor. Oraya geçelim. Herhalde onunla alakalı bir şey yoktur. Fakat burasının Azadi Meydanı'nın olmasının adı birincisi yani Özgürlük Meydanı. Diğer adıyla Nakşi Cihan diyorlar. Bir tane daha varmış herhalde. Yani iki tane mi şey var bilmiyorum. Çok sıcak. Fazla anlatamayacağım. Direkt hemen şeye geçelim. Bu yapının nasıl olduğuna, nasıl yapmışlar. Zaten ben bu Sasani şeyini çok beğeniyorum. Çok güzel şey yapıyorlar. Mimarisi gerçekten güzel. Şimdi bir gidip ona bakacağız.